Abi itfaiyecileri ver.
Biraz daha bırakma.
Gel Cudi'm gel.
Sarıl. Koltuk altından.
Hey.
Gel canım Cudi.
Gel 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 gel.
Cudi. Cudi canımız.
Bir tak bir Bekle.
Canımız Cudi. Gel bakalım.
Ben de.
Senle gez
Dur.
Hadi.
Senle gezmeye gideceğiz.
Sen şimdi beline in, beline in.
Işıkları kapatma.
Beline in. Beline in. İsmail beline in. Hadi İsmail. Bir, iki, üç.
Hadi Cüdü hadi.
Hadi İsmail. Bir, iki, üç.
Hadi kızım. Hadi kızım hadi kızım.
Hadi İsmail. Hadi. Hadi İsmail.
Hadi.
Hadi ben de tamam.
Hadi.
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 Al bana.
Haydi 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 haydi.
Hadi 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 hadi.
Yavaş.
hadi.
Hadi hadi hadi.
Elhamdülillah.
Tamam. Tamam tamam korkutmayın. Ha.
Elhamdülillah.
Hı.
Bir saniye.
Şimdi de.
Sen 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 sen.